2000 model öncesi döküm manifold Brava, Bravo, Marea'larda bu şekilde bir pompa çıkıyor. 2000 sonrası modellerin pompası farklı. Bunu sıfır olarak 2000 sonrasını bulabiliyoruz. Ancak bu pompayı sıfır olarak bulamıyoruz. Şu an üretimi yok. Yan sanayi olarak da yok. Dolayısıyla bu pompanın şuraları kırılırsa çıkmacıdan bulmak dışında alternatif görünmüyor. Pompayı değiştirmek istersek. Bunun dışında bir de şuraları torna işlemiyle yapabiliyoruz. Böyle bir imkan var. Bu bilgiyi vermek için bu videoyu paylaşıyorum. Şu gördüğümüz bölümleri tornayla yapabiliyoruz. Yapıp onu da göstereceğim. Pompanın yapılmış hali bu şekilde. Şimdi hortumları bunun üzerine takıp kelepçeleyeceğiz. Kelepçelememizin nedeni bunun üzerine takılan jaklar bozulmuş durumda. Eğer sağlamsa bu yapılan işlemdeki takılan bu parçanın şurasında bir bileziği oluyor. Üzerine pıt diye oturtuyoruz. Ama şu an arabanın üzerindeki o parçalar bozuk olduğu için ve bulunmadığı için üzerine hortum oturtup kelepçeleme şeklinde yapacağız.